Şimdi hangi ateşe atılsan sana gülistan.
Savaşın yazılı olmayan bazı kuralları vardı.
Tu hayrul leke minel ula.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin elli birinci bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Sultan Selahaddin sürpriz bir şekilde Haçlıların karşısına çıkacaktır. Ve ardından yüksek ihtimalle yeni bölümde Haçlılar Şam'da mağlup olarak tekrardan Kudüs'e dönmek zorunda kalacaklardır. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere İbeli Belyan Selahaddin tarafından ağır yaralar almıştır. Belyan karakterinin yeni bölümde öleceğini düşünmemekteyiz. Yüksek ihtimalle Belyan'ı Sultan Selahaddin Şam'da tedavi edecektir. Ayrıca çok yakın zaman içinde Eyyubi Devleti kurulacaktır. Eyyubi Devleti kurulduktan sonra Zengi Devleti yıkılacaktır. Ve daha sonrasında da Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Fakat bu sezon içinde Kudüs fethinin yaşanacağını düşünmemekteyiz. Yüksek ihtimalle dizinin üçüncü sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Öyle bir durumun yaşanılması halinde yüksek ihtimalle yeni sezonda Kudüs fethini izleyeceğiz. Dizinin sezon sonlarına doğru da Lord Guy Kudüs'ün başına geçmeyi başaracaktır. Lord Guy ve Selahaddin arasında yaşanacak olan savaş sonucunda da Lord Guy'ın mağlup olarak kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Önümüzdeki bölümlerde de Şemsi Hatun ve Sultan Selahaddin'in bir erkek çocukları doğacaktır. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Sayra Hatun ve Börü Bey arasında da evlilik yaşanabilir. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin çok yakın zaman içinde de dizide büyük bir savaş yaşanacaktır. Yaşanacak olan savaş sonucunda da kadrodan önemli vedalar yaşanabilir. Ayrıca İsmet Hatun ve Selahaddin'in çok yakında evlilikleri yaşanacaktır. Bir sonraki analiz videomuzda bu konular hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.